Eve mi geldik? Asansördeyim.
Diyarbakır'da aile hekimi Hatice Toprak Kaydal ve kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Mehmet Can Kaydal çifti, 10 aylık oğulları Deniz'in metabolik hastalığını henüz 5 günlükken alınan topuk kanı sayesinde öğrendi.
10 aylık bebeğimiz var. Bebeğimizde fenilketonuri tanısı var. 5 yıllık evliyiz. İkimiz de Diyarbakır'da hekim olarak görev yapıyoruz. Bebeğimize 5 günlükken topuk kanı alındı. 15 günlükken de aile hekiminden aradılar. Tekrar kan değerinin yüksek olduğunu, kan vermemiz gerektiği söylendi. O şekilde 15 günlükken tanı kondu.
Çiftin 10 aylık oğulları Deniz'e henüz 5 günlükken alınan topuk kanıyla metabolik bir hastalık olan fenilketonuri tanısı konuldu.
Deniz, baba gelsin mi? Gel babası, gel, gel, gel.
Baba Kaydal erken tanı sayesinde başlatılan diyet tedavisiyle Deniz'i sağlıkla büyüttüklerini ifade etti.
Maalesef şu an toplumda topuk kanına karşı bir algı var ve bir defans var toplumda. Yaptırmamalarının onlara hiçbir faydaları olmayacak. Bebekten sadece alınan 4 damla kan ama bir bebeğin hayatını kurtaracak tanıyı koyabiliyor.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz evimize geldiğimiz için.